Gümüş tabaklarda sunulan deniz kestaneleri, ıstakozlar, bizi içtenliğimizden vurmaya hazır birer silah gibi duruyordu o akşam. Sushi, o tarihlerde hiç duymadığımız bir Japon yemeğiydi. Rüçhan Hanım kendi küçük dünyasında çok eğleniyordu.
Soğuklarla başlıyoruz. Buyur.
Pişmemiş de bunları böyle mi yiyeceğiz?
Tabii alıştığınız lezzetler olmadığı için siz yadırgadınız Nezahat Hanım.
Hı.
Şefim wunderbar, wunderbar. Bu çok güzel olmuş ya. Berlin'de bunun kralını yaparlardı ama Ruşen Hanım bu da çok güzel olmuş. <laughs>
Derya ne? Der, Derya bu, bu kalkıp gelecekmiş gibi bakıyor bana.
Ben eve götürüp besleyeceğim vallahi.
Ya bu çocuk var ya tam amcası gibi spiritüel ya.
Peki senin bu dişlerini ne yapacağız amca?
Ne olmuş?
Simsiyah olmuş, ne yedin sen?
Ha şeyden, pilavdan pilavdan.
Mürekkep balığı.
Ay, şunlara bak. Altı numara şiş. Pilavı da lapa yapmış. Balığı da üstüne sarmış. Bunun üstündeki bu siyah ne bu ne? Ne bu?
Aa, yosun.
Yosun mu? Hikmet sakın bir şey yeme. İçini kurt basar. Her şey çiğ.
Sadık Bey, ya dilerseniz ben bir mangal yaktırayım. Böyle kırmızı et, tavuk falan atsınlar.
Yaktırın, yaktırın atın.
Yok yok hiç gerek yok. Her şey çok güzel.
Bu konsepte mangal olur mu Özer Bey?
Sadık Baba, Mesut denizden balık yakalayıp yiyordu.
Ay canım, sen de bir çiğ yedin.
Ay Nezahat. Pişirememiştir çocuk sokaklarında.
Ha doğru. Ah canım.
Anneciğim siz buradaki zeytinyağlılara yetişemediniz.
Ver yavrum ver. Al şunu da. Kızlara da verseydik.
Ee Özer Bey, İşler nasıl gidiyor?
Çok şükür yolunda.
Oh oh.
Fatih Bey siz ne yaptınız o dükkanı, kontratı bozmuşsunuz?
Kontratı bozdum. O iş zarar ettirecekti bana. <clears throat> Ben de bozdum. Ama biz üç kardeş diyoruz ki... Şu bizim yalı var ya yalı. Onu böyle butik otel yapalım diyoruz böyle.
Yalı mı?
Yalı. Deniz kenarında tarihi yapı, yalı.
Evet, yani aslında hiç fena fikir değil. Bu ara herkes böyle şeyler yapıyor.
Değil mi?
Sadık Bey hiç bahsetmediniz bu fikrinizden.
Yok yok, öyle bir şey düşünmüyoruz. Bu çok eskiden öyle bir öyle aklımıza düşmüştü ama artık öyle bir şey yok.
Olur mu abi ya şimdi fi tarihi falan deme yani. Ben peşindeyim o işin. Ama iyi bir müteahhit mimar lazım. Evin böyle hakkını verecek.
Dur bakalım, dur sen önce şu işlerini bir yoluna koy, ondan sonra bakarız. Tamam mı?
Koyuyorum ben abi işi gücü yola ya. Sen şey yap. Damat. Senin vardır ya mimar müteahhit arkadaşın, ha?
Yok, tanımıyorum.
Tüh be.
Üniversiteyi bitirmemi bekleyin bence.
Hah!
Mimar Derya Kalender olarak evimizi ben restore edeceğim. Butik otel olmayacak. Öyle bir hayalimiz yok amca.
Ay kimse yemedi, yazık ziyan oldu. Iy, gerçekten çiğ bunlar.
Çok sıkıldım ya.
Ayla ablam, gazoz var mı?
Tabii dolapta var, getiriyorum ben.
Ayla abla çok tatlı değil mi ya?
Hı. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Bizimkilerin amcamla kavgası anlaşıldı.
Evet, sorma. Hep o yüzden kavga ediyorlar.
Ay kızlar. Amcam ne geveledi öyle masada ya.
Biz de tam ondan bahsediyorduk. Sürekli onun yüzünden kavga ediyor annem babam.
Bizim evin derdine düşmüş belli.
Vallahi annem çok üzgün. Babam da kalkıp saldıracak diye ben çok korkuyorum.
Ben nasıl ağzının payını verdim ama?
İyi yaptın.
Evet evet çok iyi yaptın. Hayır yani Somer'i de alet etmeye çalışıyor mimar sorup. Birdenbire çıkıp gelmesinin sebebi anlaşıldı ama.
Çocuklar hadi içeri gelin. Anneniz çok üzüldü. Abim de yediği yiyecekler boğazına dizildi ya.
Hala sana bir şey soracağım. Amcamın bizim evde payı var mı hala?
E, var. E, var ama siz hiç merak etmeyin. O sizin evinize falan dokunamaz. Sizin arkanızda dağ gibi halanız var. Benim çocuğum olmadı ama üç tane güzeller güzeli yeğenim oldu. Ben evdeki payımı sizin için babanıza verdim. O hiçbir şey yapamaz.
Ama amcam bayağı kararlı görünüyor. Nasıl çözülecek bu iş hala?
Ay neredesiniz? Sıkıldım bahçede, hadi gelin.
Nesrin, ne olur üzülme hayatım. Boş boş konuşuyor.
Geldi gene kaçırdı tadımızı. Şimdi sana da bir şey demeye çekiniyorum ama.
E yok yok. Çekinme, olur mu öyle şey? Bizim aramızda bir şeyler oldu. Bitti gitti. Ben unuttum bile. Hadi gidelim, beyler yalnız kaldı hadi.
Tamam.
Hadi gel. Ah, sonunda masaya nihayet yiyebileceğimiz bir şeyler geldi.
Mesut pasta yesin.
Rüçhan Hanım, pastaya kadar düşünmüşsünüz. Çok teşekkür ederiz. Bir işe başladık, tamamını erdirelim, değil mi?
Kızlarım çok teşekkür ederiz. Bizi çok mutlu ettiniz.
Ay, ay, ay.
Annem, babam.
Ay güzel.
Nice birlikte senelerimiz olsun.
Hmm.
Anne, baba, sahi sizin evlilik yıl dönümünüz ne zaman?
Hoş geldin.
Ne bu?
Evlilik yıl dönümümüz ya, ondan.
Her yıl aynı şeyi yapıyorsun değil mi?
Lütfen Özer, ne olur. Bari bu sene.
Sen bu sofrayı kurmaktan bıkmadın. Ama ben bu sofrayı yıkmaktan yoruldum. Yapma şunu. Tamam mı? Yapma şunu!
Bu mu bana verdiğin değer? Hiç mi beni sevmedin?
Sevmedim. Hiçbir zaman da sevmeyeceğim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.